Kırmızı, bu, bu.
Hı. Şamil de verecek.
Kamil vereceğim.
Anlamadım, ne kaç tane vereceğim ben sana burada?
Dört tane vereceğim.
Alacakların kırmızıyı alacaksın.
He.
Bangoyu alacaksın.
Çile alacağım.
Kırmızı akbaşı alacaksın.
Kırmızı.
Çile alacaksın.
Dört.
Bir tatlıcık alacaksın.
He.
iki, dört, beş tane vereceksin.
Dört tane vereceğim. Şey kalacak ya, banko kalsın dedin.
Tam bango kalacak.
E, dört tane oluyor işte.
Tatlıcı da kalacak.
Garajlı kalacak. Dört işte.
iki, dört. Sen ne vereceksin?
Karabal Tepeli var bir tane, ona vereceğim.
Bakalım.
Nazilli Kuş Pazarı'ndayız arkadaşlar. Ee, izlemeye devam edin. Her hafta olduğu gibi çekimlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Lütfen kanala abone olalım. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle giriş yapalım, devam edelim.
Bu tarafta kafesler boş ama ileri taraflarda hep kafesler dolu. Güzel kuşlar var. Ben biraz önce gezdim.
Hayırdır hacı, sen niye bundan hep fotoğrafı çekin?
Böyle beyaz Adanalar var. Çok güzel. iki yüz liramış bundan fiyatları. Yanında geliciler var. Böyle kostüm taklacıları var arkadaşlar.
Bir şey var gibi.
He?
Üç olmazsa ilgilendirme.
Ee, geleceksin değil mi?
Gelecek lan. Oğlu var ya.
Tamam tamam.
Bunu ya. Üç olmazsa. Canlı yayın.
Hadi görüşürüz artık.
Çok ucuz kuşlar. <laughs>
<laughs> Bunlar kimin?
Benim.
Ha, senin mi? Ha, siz kuş alıyordunuz, kuş satmaya başladınız bir ya.
Eşi, eşi öldü. Almayacağım gari ya. Var evde ya.
Hanginin eş, hanginin eşi öldü?
Hani sen bana verdiğin diye mezatta. Bak kırmızı hatırlam.
Ha. Sayıyı ben verdim.
Güzel.
Hani sen bana öldü işte.
Sarısı da vardı bunun. Sa dişiyi öldürmüş ya, erkek olmuş.
Bizi öldürmedi. Kendi bir baktık kümesi ölü.
Bir yerden bir hastalık bulmuştu, ölmüş.
Erkek kalmadı.
Pişit ben bundan şey verdim.
Hatırlamadım diyorum.
Neyse devam edelim bakalım.
O evde bakmam mı?
Sessiz mi yayınlıyorsun sen?
Yo öyle çekiyorum işte, ses. İlle ses olacak diye bir şey yok.
YouTube'a mı atıyorsun sen?
Ha.
Bakıyorum Facebook'tan görüyorum.
Okey. Şimdi adam kümesin sahibi yok başında. Ne konuşacaksın adamla?
Şu ortaklardan ayrılma lan. Yana emanetsin bak. <laughs> Aman bir şey olur bir şey olur. Gönderim işini beceremiyorum.
Tavuk horoz bölümü bu şekilde arkadaşlar.
Gönderim yapabilsem var ya, yemin ederim zamanım olsa kuş satmıştım şimdiye kadar.
üç dört çift tavuk var.
Gönderim yapamıyorsun abi. Şimdi zamanın yok.
Yapamıyorum. Zamanım yok. Az da altıda işten çıkıyorum ben. Yani garajı ineceğim de göndereceğim de.
Bunlar kaç para hem tanesi?
Yani ellişer lira. Sazlar ikisi kırk lira.
Sazlılar kırk lira.
Kırmızı ile siyah.
He.
Diğerleri tane elli lira.
Ha.
Aşağı doğru. Takım takım.
Aşağıdakiler kaç para?
Aynen aynen.
Takımları. Aynen elli, elli şeyden yüz lira.
Takım yüz lira.
yüz lira. Bozalla kaç para?
Onun da aynı. O da aynı. yüz lira.
Maşallah erkek yeri ha, kasalı.
Çok iyi abi. Papağan gibi aynen. Aynen şu papağan gibi.
Kelebeğin yavrusu uçar mı?
Yavru da uçur da uçar abi.
O en marka değil o ya. Demir marka. Bir şey de.
Hangisi? Onlar, marka değil onlar. Benim bu, buzdolabı şeyleri onlar.
He. Marka gibi de güzel görünüyor ama değil mi?
Buzdolabı güzel bir sürü yani cebimde kalıyor, çalışmıyor da geri nasıl uçacağım onu bilmiyorum.
Aynen. Yukarıda kimin? Onlar senin.
Aldım bunları.
Yeni aldım.
Dedem alıyor.
Deden dönek besliyor değil mi?
Evet. Dönek posta. Başka şey yok.
İyi bakalım. Şöyle bir dolaşalım.
Ya bu ya o. Şu olabilir. Öndeki. Aynen. Bu değil. Değiştirdik ya, tavuk diye verdik, horoz çıktı. Bir, iki, üç. Benim abi. Dönek aldık abi.
Bu hünkârların tanesi yüz liraymış arkadaşlar.
Kim, kim sattı? Ayhan Cemal diyorlar.
yüz liraymış yani hepsi. E, hepsini alan olursa yüz lira. Mangaların tanesi elli lira. Çift yüz lira.
İlk önce ben kuş, bak arkadaşım yıllardır benim mezatımda. Kimseye asla kuş satmam. Sat, sattıysam yanlışlıkla öldüyse parasını öderim. O zaman her şeyin arkasında dururum. Öyle zaten milleti sikiyorlar. Anladın mı? Dürüst oldun mu bu işin önü açık abi.
Murat abi hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Yayındayız abi.
Evet arkadaşlar, her hafta pazar günü öğlen on ikide kanatlı hayvan pazarı yapıyoruz arkadaşlar. Nazilli Dernek'te, Çapasan'da, Çapasan İlkokulu'nun yanında herkesi bekleriz.
<laughs> Sağ ol abi.
Çarşamba günleri karışık kuş mezatımız var. Cumartesi günleri ibiksiz kuş, süs kuşu, kostüm kuşu mezatımız var. Cuma günleri de el sanatları ve antika mezatımız var arkadaşlar. Nazilli Dernek'te. Herkesi bekleriz.
Herkesi bekliyoruz yani. <laughs> Sağ ol abi. Tavşanlar kimin?
Reklam kokan hareketler bunlar.
Şu arkadaşım var. Tavşanlar.
Oyun kuşları var bu şekilde karışık. Renk renk. Oyun kuşları tane yirmi lira, yirmi beş lira bizim buralarda arkadaşlar. Ucuz. Şunu gördüğün iş yok. Bu şekilde bul Bulgar yazıları var. Biz Bulgar diyoruz. Yine böyle taklacılar var. Karışık görüldüğü gibi tane yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira.
Bunların cinsi ne böyle ya? Bülbül mü bunlar?
Allah e, bülbül değil de bir şey diyorlar abi bunun adını da. İspinoz mu diyorlar? Hint bülbülü galiba.
Bunlar yavru değil değil mi bunlar?
Hint. Değil değil. Hint bülbül olması lazım bunlar. Ay, adamlar kimin bilmiyorum ben de. Getirmişler gelmişler.
Bunlar da Adana yozların kırması.
Aleykümselam abi. Hoş geldin. İyi Allah'a şükür ya. Yok benim şey var ya. YouTube kanalı var benim ya. Oraya koyuyorum ya.
Selam söyle YouTube'dakiler.
<laughs> Aleykümselam.
Arkadaşlar şu oyun kuşlarındaki çok güzel bir renk var. Benim dikkatimi çekti. Özel bir renkler var yani. Ne diyorlar bilmiyorum bunlar adını da. Adını bilen varsa yorumlara yazsın. Bu rengin adını bir şey diyorlar ama ismini bilen varsa yazsın arkadaşlar. Çok güzel kuşlar. Renkleri yani hoşuma gitti benim yani. İzleyen arkadaşlar ne diyecekler bakalım bir. Çok güzel renkleri var yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Tabii tabii tabii.
Çekebilirim değil mi?
Buyur. Tabii. Ustam çekebilirsin. Karşıya çek, o bir tane çek. Onu, o bir tane daha güzel. Karşıya geç daha çek daha güzel olur. Buraya geç hoca, orada daha güzel olur.
Balina, balina dişi sordum.
Balama ha. Ha.
yüz liradan aşağı diyen yok.
Tabii tabii. Yok öyle ya. Burada, burada gel burada satıyorlar. kırk elliye gidiyor.
Allah Allah. Bunun bir rahatsızlığı vardır o yüzden. Yani bir rahatsızlığı olmayan o paraya verilmez.
Ha. Yok yok yok. Rahatım rahatım yok. Öyle şey. Gidiyor mu? Alacak mı? Yok yok.
Bu hafta pazar bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Sevgiler, saygılar izleyen arkadaşlara.